Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Usta, bugün sizlerle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olursan yalnızca bildirim açalım. Videonun haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza, kanalımıza da sormasın arkadaşlar. Combo Box T T Net A D L'si arkadaşlar. Ee, bu bir router e, router görevi görüyor, görüyor. Eski, çok eski router görevi görüyor arkadaşlar. E, bu router görevi, yani internet aksamasın diye bu router görüyor. Ama yalnız bu çalışmıyor arkadaşlar. Adaptör sağlam. Bu cihaz çalışmıyor. Bu e, e, rot, e, router bu bu modem çalışmıyor arkadaşlar. E, bu bilgilendirme videosu. Bunu bunu yapmaya çalışacağız. Bunun içini açıp bunun içini açıp bakacağız. Nerede arıza olduğunu e, voltmetreyle ölçeceğiz. Onun arızasını bulup yapmaya çalışacağız. Yaparsak çok güzel olur. Yaparsak bunu satmaya çalışacağız. Yaparsak satarız arkadaşlar. Yapamazsak e, parça niyetine satarız arkadaşlar bunu. Parça niyetine satarız arkadaşlar bunu. Bu bunu tamirini yapacağız. Çalışmıyor. Bir aralar çalışıyordu ama çalışmıyor. Voltmetrenin adaptörü ölçtüğümde adaptör sağlam sağlam olarak gözüküyor, çıkıyor. Bu cihaz arızalı. Cihaz arızalandığından dolayı adaptör sağlam arkadaşlar. Bu adaptör sağlam arkadaşlar. Adaptör sağlam arkadaşlar. Çok güzel bir sağlam adam. Bu cihaz arızalanmış arkadaşlar. Daha önce çalışıyordu. Sonradan çalışmamaya bir kere çalıştı. Ondan sonra bir daha çalışmadı. Bu cihazı bakıp tamir edeceğiz arkadaşlar. Tamir edip çalıştıracağız bu cihazı arkadaşlar. Cihazı çalıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çalıştıracağız bu cihazı. Çalışmıyor. Hiçbir şey ısı falan yanmıyor arkadaşlar. Yanda düğmesi var. Evet arkadaşlar, bugünlük de video bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Afyon'dan Allah'a ısmarladık. İyi günler. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahaki videoda farklı video gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.